Herkese merhaba. Bugün bir pranayama tekniğinden, nefes tekniğinden bahsedeceğim size. Surya nefesi. Surya nefesi nedir? Öncelikle bir onu tanıyalım. Surya nefesi güneşten aldığımız enerji anlamına gelir. Şöyle ki bedenimizde toplam yetmiş iki bin tane sinir hücresi, yani enerji kanalı mevcut. Bunlardan üçü ana enerji kanalı olarak geçer ve omurgamızdadır. Ortadaki enerji kanalımız, ana enerji kanalımız Sushumna, sağ taraftaki enerji kanalımız Pingala Nadi, sol taraftaki enerji kanalımız ise Ida Nadi olarak geçer. Sağ taraf, yani sağ burun deliği güneşi temsil eder, eril enerjidir. Sol burun deliği ise dişil enerjidir ve ayı temsil eder. Biz bugün Surya nefesi uygulayarak eril enerjiyi, yani güneşten alacağımız enerjiyle birlikte eril tarafımızı güçlendireceğiz. Hazırsan rahat bir oturuşa gel, omurgan dik olsun. Gözlerini kapat. Önce birkaç derin nefes al. Nefesini yavaşça ver. Tekrar derin bir nefes al. Karnını şişir. Nefesini yavaşça verirken gözlerini aralayabilirsin. Bu nefes çalışmasını uygularken sağ elimi kullanacağım. İşaret parmağım ve orta parmağımı içeri doğru katladım. Üç parmağım açık. Nefesimi sağ burun deliğimden dört saniye alacağım. Birkaç saniye tutacağım ve tekrar sol burun deliğimden nefesimi geri vereceğim. Şimdi hep birlikte yapalım. Ben sizi yönlendireceğim. Sağ yüzük parmağınla sol burun deliğini kapat. Sağdan al nefes. bir, iki, üç, dört. Tut. Kapat sağ burun deliğini. Soldan ver nefes. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Sol burun deliğini kapat. Sağdan al derin nefes. bir, iki, üç, dört. Tut. Sağ burun deliğini kapat.
Soldan ver nefes. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bu çalışmayı yeni başladıysan minimum beş tekrar olarak uygulayabilirsin. Surya nefesinin faydaları bedenimizdeki gücü, yapabilirliğimizi, yaşam enerjimizi arttırır. Eril tarafımız zaten yapabilirliğimiz, güç, ben dediğimiz nokta, kararlılık, devamlılık anlamına gelir. İrademizin güçlü olduğu anlamına gelir. Eğer yaşam enerjinin durgunlaştığı bir dönemden geçiyorsan, iradeni kontrol etmekte zorluk yaşıyorsan, bu nefes çalışmasını, Surya nefesini rahatlıkla uygulayabilirsin. Şifa olsun.